Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki önceki videomuzda Ramazan köşesi eşyalarımızı açmıştık. Bu videomuzda da size açtığımızı yerleştirip ve asmıştık. Ama ben videomuzda bunları yani yerleştirme işini videomuzu video olarak çekemeyeceğim. Sonra işimiz bitince size göstereceğimi söylemiştim. Şimdi de gösteriyorum arkadaşlar. Hoş geldin Ramazan yazılı bir tane kartlar var. Yanında da fener hilal şekli ve fener şeklinde böyle alta kayan süsler var. Altta da bir sürü balon doldurdum arkadaşlar. <laughs> Şöyle göstereyim. İşte böyle arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> bir sonraki videomuzda da biraz eğlenelim diye balon şişirme yarışması yapılacak. Eğer balon şişirme yarışmasından haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki Ayşe Melek'in Dünyası'nda görüşürüz.